Öyle işte. Her neyse. O zaman şöyle. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bonbon'la beraber yarım saat boyunca Bonbon'u ve beni seyredeceksiniz ve bu bir dakikada ne ya bir dakika demişim. Bir değil, yarım saat nelerden yaptığımızı bir hafta boyunca onu anlatacağım. Hem de Bonbon'u gösteririm. Neredesin bonboncum? Bonbonum. Dur. Gel lan buraya. Bonbon ha. İşte. Bonbon şu anda yatıyor. Gördüğünüz gibi. Dur. Gel göstereyim. Bonbon. Kameraya. Kameraya bakar mısın Bonbon? Bir bak bir. Evet. Herkes seni seyrediyor. Ne demek istersen? Tabii ki konuşmaz. Çünkü bu bir cins kedi olduğu için ve British olduğu için olmaz. Her neyse. Bu arada bir hafta nasıl geçtiği anlatayım. Bu arada. İşte Meryem ablam diye birisi var. O bıraktı falan. Ya bıraktı. Bırakmadan önce işte geldik önce bir evi işte kediyle beraber getirdik. Geldiler. Sonra işte kahvaltı, akşam yemeği falan yedik. Kedi de burada. Ben de onu çok sevdim. Ayrılmak istemiyorum. Çünkü bir bağ kurduğumuza inanıyorum. Yani bir hayvan bağı gibi ama kedi bağına inanıyorum. Öyle. Öyle işte. Bazen işte böyle hareketler yapıyor. Oğlum. Heh. Lan oğlum oraya nasıl girebilirsin? Şimdi her neyse işte. Şu anda işte kuyruğu. Çok tatlı. Hey. Hey. Hani neyse işte oraya girdi. Girmeye çalıştı böyle sıkışarak girdi de öyle yani. Her neyse. Öyle. Ama bu hafta ne öğrendiğim diye sormuş olursanız anlatayım. Olayımız şu olabilir. Bu arada video gözüm yani yüzümü göstermeyeceğim. Neden diye sormuş olursanız çünkü ben bunu hem fenomen yapmaya çalıştım ve oldu mu?
Oldu. Yani idare eder. Yani öyle. Allah'ım korktum. Allah üste çıkmış. Bazen böyle yapıyor ama işte Spider-Man Cat, yani Spider Cat olabilir. Örümcek adam, örümcek kedi. Ha tamam, evet, Spider Cat oldu. Biraz önce öyle. Öyle yani tatlı, tatlımsı.
Kaçta başladı iş? Yolculuk?
İşte benim kokumu falan kokluyor öyle. Bir bağ kurduğumuza inanıyorum. Öyle. Hem olayımız şu olacak. Hem o bir anı. Yani bir hafta boyunca neler yaşadığımızı ve neler olduğunu ve kedi sahiplenmenin nasıl bir his olduğunu öğrendim ve çok güzel bir hismiş. Gerçekten. Ben hiç önceden hiç kedi sevmiyordum. Artık çok seviyorum. Yani hem de ev kedisi yani. Çok tatlı ve yani temiz. Yani şu an şurada saklandığına eminim. Dur. Saklanma, saklanmana gerek yok. Şu anda sadece yani olay şu. Sevdiklerin ben ve baban ya da annen de seyrediyor da olabilir. Belki de komşularımız falan da seyrediyor da olabilir. Bilmiyoruz. Babam da seyrediyor da olabilir. Yani benim babam yani onun dedesi oluyor. Yani Rosa'nın dedesi gibi bir olay. Her neyse. Olayımız şu olacak. İlk defa yani kedi sevmemle birlikte. Bonbon hadi gel oğlum. Hadi oğlum. Bir bak yarım saat lütfen. Bir soru ya bir şey yapmadan bir gelir misin? Oğlum. Oğlum hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum benim. Bakın bir şey olmuyor bak. Seviyorum ve bir şey yapmıyor. Çünkü bana güveniyor değil mi oğlum? Oğlum benim. Oturayım. Ay. Ne diyeceksin? Kameraya ne demek istersin Bonbon? Hadi bir şeyler söyleyebilirsin. Bonbon. Bonbon şu an yalnız kalmak istiyor büyük ihtimalle. Depresyondayım çünkü depresyonda neden? Bence büyük ihtimalle benden ayrılacağını anladı ve trip atıyor. Ama şu anda trip atmanın zamanı değil. Hadi oğlum. Oğlum hadi. Hadi oğluşum. Hadi oğlum. Hadi gel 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 gel.
Öyle işte yani tatlı. Ya bir de temiz ve üstünü üstünü kendi temizliyor ve yani sorun yok yani, tamam. Biraz ilgi göstermeniz gerekiyor yani bebek ama sonra büyüdüğünde bir şey olmadığını söylediler. Kim söyledi diye sormuş olursan hocalarım, ya bakanlar, bakıcılar, kedi bakıcılarıyla falan. Öyle videolarını seyrettim. Örneğin, örnek veriyorum. Bir araştırdım, işte bir video falan seyrettim. Şimdi bir kedinin bir gün kaç saat uyuduğunu biliyorum. Örneğin biri şu an çıkmaya çalışıyor ama çıkartamam. Üzgünüm. Cat, spider cat man. Hadi oğlum. Her neyse işte İngilizce her neyse. Önemli olan bu değil. Hayır, çıkamazsın. Çıkmana izin vermeyeceğim. Çünkü tek yani burası benim odam. Her benim odamın dışına bir yere çıkarsan ben örneğin o videoyu çekemem. Üzgünüm. Her neyse. Öyle. Sonuç olarak yani şimdi 16 saat boyunca bir gün 16 saat boyunca uyuyor. Sonra 24'ten çıkarttığımızda bir dakika 7-8 saat falan elde ediyoruz sanırım. Hatırladım. Hayır, gidemezsin. Çıkamazsa çıkmana izin vermeyeceğim. Üzgünüm. Neyse. İşte bir de bir kedinin çıkmanın mı? Çıkabilirsin. Heh, bak kapıyı açtım. Hava geliyor, tamam, mutlu musun? Hadi gel. Gel hadi bak balkona çıkartalım seni. Hadi gel oğlum. Oğluşum. Yanına baktım da camlar açık mı diye, yoksa kaçarsa sorun olur. Misafir çünkü. Neyse bir kapıyı kapatalım bir de buradan. Böyle. Ya vlog değil bu yani. Kedi ile benim aramdaki olan iletişimi anlatacağız bugün. Üzgünüm ama çıkamazsın. Çıkmana izin veremem. Neyse. Kendini yalıyor şu an. Her neyse işte temizliyor. Nerede kalmıştım? 16 saat. Bir de kedilerin örneğin miyavlaması. Ben bir sürü her şeyi araştırdım. Çoğu. Örneğin Bir tane de örneğin kedilerin miyavlaması. Miyavlaması demek ya aslında miyavlaması onun örneğin istemediğin bir şeyi yapman. Ya da öyle tıslaması onun istemediğin bir şeyi yapmışsındır ki ona göre yapmıştır. Örneğin şu anda ben onu sevebilir miyim? Hayır. Çünkü şu anda bir işle meşgul. İşle meşgul olmasa ben onu şimdi sevebilir miyim? Sevebilirim ama kaçıyor işte bazen böyle. Her neyse. Öyle. Kediyle beraber salon, bazen şöyle bir gün bir şey yapmıştık. Balkona çıkarmıştı ama camın hepsini ben kapatmıştım. Çünkü hepsi açıktı ve ferrahtı ama kapattım ve kaçmadı zaten. Bir keresinde kaçmaya çalıştı, onu da anısını anlatacağım. Ne yapabileceğinizi falan anlatacağım eğer istiyorsanız, her neyse. Videoda şu aslında işte bir oğlum. Oğlum hadi. Ne oldu, susadın mı? Oğlum ama ben sana demedim mi videoyu çekmeden önce su içmen gerektiğini söylemedim mi ben sana? Ama ayıp yani. Of of. Tamam bonbon. Tamam, bir süre sonra bir dakika sonra geliyoruz.